Arkadaşlar merhabalar. Size, ya bana bu bayağı bir soruldu. Size bir tane Kouchi Gari tekniği göstereceğim. İçten süpürme diyelim buna. Benim çok sık kullandığım bir süpürme tekniği. Hem bunu yani yere düşürmek için kullanıyorum. Hem önden bir denge bozmak, daha sonra başka bir şeyler yapmak için de kullanıyorum. Hem çok etkili hem çok hızlı hem de böyle fazla bir yatırım yapmanız gerekmiyor. Kısaca hemen hızlıca yapabiliyorsunuz bu hareketi falan. Hemen hızlıca size göstermeye çalışayım. Bunu mesela pek çok pozisyonda yapmak mümkün. Collar tie'den yapmak biraz kolay gibi. Mesela buradan geldik işte atıyorum. Can you like, yeah, it doesn't matter. Mesela buradan collar tie'den başlayabiliriz direkt. O beni tutuyor, ben onu tutuyorum falan. Onun mesela sağ ayağıma saldıracaksam karşı ayağa, diğer ayağa saldırıyorum. Ve bunu yapabilmem için rakibimin bu çapraz ayağını öne atması lazım. Mesela bu bacak arkadaysa, can you take it back again? Onu biraz şöyle ileriye getirterek o adımı öne getirtebilirim mesela. Veya bazen rakiplerim otomatikman zaten ayağı oraya koyuyorlar falan, fark etmez. Yapmaya çalıştığım şey şu. Ayağı öne getirdikten sonra this thing here, give me this leg again. Yapmak istediğim şey şu arkadaşlar. Önce hareketi hızlı bir göstereyim. This one more time. Same thing is exactly. So this leg in front. I'm just demonstrating right now. So this one. Şöyle basit bir hareket. Ama bazen hareket, yani aslında baktığın zaman çok basit. Rakibin ağırlığını öbür ayağına doğru getirip biraz ağırlık bindirip ayağın altından çekiyorum. Ama bazı arkadaşlar yapamıyorlar işte. Videodan görüp bazı arkadaşlar sormuşlar bana. Can you come again? I'll do it wrong now. Böyle falan yapıyorlar. Mesela itiyorlar falan, çekiyorlar ama düşmüyor adam falan mesela. Arkadaşlar çok basit bir detay var orada. Yapmaya çalıştığınız şey, can you do it again? Adamın ağırlığını kafasını manipüle ederek ya işte gi ile ya kafasıyla falan bu ayağına doğru getirmek. Yani yapmanız gereken tek şey bu. Bunu yaptıktan sonra normal süpürmelerde olduğu gibi ayağın altını değil de içini kullanacağız. Tutup ayağını çekeceğiz. Ve yavaş yapmaya çalışacağım. I'll try this slow. Mesela buradayım. Biraz açı aldım atıyorum. Daha da kolay olması için. Ayağı yakalayıp boom şu şekilde. Aslında düşündüğünüz zaman mesela ankle pick'ten farklı değil. Can you give me the same posture again? Mesela gibi, anlatabildim mi? Gibi. Çok farklı değil aslında düşündüğünüz zaman. Kafayı buraya doğru getirip ayağı çekiyorum. Bunu kullanmanın en güzel yönü rakibin beklemediği bir anda. Mesela çok ayağı sert olduğu zaman mesela atıyorum rakip biraz fazla sıkı duruyor olabilir. Veya hareket ediyor falan fazla beklemiyor falan olabilir. Böyle durumlarda direkt çat diye takıyorum. Bazen mesela tam oturmadığı zamanlarda atıyorum mesela içten girdim, tam şuraya girdim, tam olmadı mesela. Bir taraftan ayağı yakalarken bir taraftan elimle destek yapmak da mümkün. Yani mesela şöyle veya biraz çekip önce yakalayıp sonra elimle falan böyle.
Düşürmeniz falan da mümkün arkadaşlar. Dediğim gibi hem collar tie'dan hem buradan mesela gelip böyle açıyı gelip yapmanız mümkün. Hem dururken bu uzaktan falan yaparken yakalamanız mümkün. Tek yaptığınız dediğim gibi kafayı yana doğru getirip ayağı çekmek. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Thomas'a da teşekkürler. Kullanabilirseniz bana haber verin dostlar. Teşekkürler, sağ olun.